Uğur'cum, teşekkür ederim kardeşim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
3 mesaisine başladım. İstiklal Caddesi'ne doğru temizliğimi yaparken, süpürürken ışıkların dibinde bir poşet kabarık gördüm. Faraşlayacaktım. Kabarık yani şiş görünce bir bakayım dedim. Baktığımda içinde para olduğunu gördüm ve şefimi aradım. Şefim başkanı aradı. Başkan da yanında çağırdılar. Oradan karakola geldik, teslim ettik parayı. Ne kadar olduğunu bilmiyorum. Sadece buraya karakola getirdiğimizde 23.250 olduğunu söylediler. 11 seneden beri Aydın Büyükşehir Belediyesi'nde çalışıyorum. Özlem Başkanım sağ olsun hakkımızı fazlasıyla veriyor. Böyle haramlara falan gözümüz yok Allah'a şükür. Emeğimizin karşılığını alıyoruz. O yüzden böyle paralara ihtimal etmiyoruz. Yani 20 değil 100 de olsaydı gene getirip teslim ederdim. Ailem ve çocuklarım bu zamana kadar haram yedirmedim, yedirmem de. Emeğimin karşılığını aldığım için Allah'a şükür böyle şeylere ihtimal etmiyorum.
Saat 15.30 civarlarında bir miktar döviz bozdurdum. Arabama otoparka giderken elimde torbalar vardı, biraz ağırdı. Arabaya gittiğimde ufacık elimin avucunda tuttuğum bir torbanın, içinde para olan torbanın kaybolduğunu gördüm. Tabii o işim aceleydi. Ondan sonra hastaneye gittim. Tekrar döndüğümde soruşturduğumda bulvardaki dondurma büfesinden işte paranı bir arkadaşımızın bulduğu, temizlik personeli bir arkadaşımızın bulduğunu söylediler. Sonra arkadaş geldi ve parayı karakola teslim ettiğini söyledi. Buraya kadar olan kısım normal bir olay. Ama benim esas vurgulamak istediğim, muhtemelen asgari ücretle çalışan bir kardeşimizin bir maaşın asgari ücrete denk gelen bir maaş, o parayı amirine ve sonra da karakola teslim etmesi ülkemizde iyi işlerinde olduğunu, iyi insanların olduğunu, yemek parasının o boğazından haram geçmemesini düşünen bir kardeşim, Uğur kardeşim. Ben kendisine çok çok teşekkür ediyorum. Bu bizim geleceğimiz için de, ülkemiz için de bu zor günlerde bence bir umut. Keşke bunun gibi olaylar olsa. Çünkü neler görüyoruz sizin haberlerinizde her yerde görüyoruz. Özellikle vatandaşı aldatmak için, kandırmak için yapılan, kurulan komplolar veya kandırmacaları görürken bunun tam tersi ve çok güzel bir olayı görmek beni çok mutlu etti. Uğur kardeşim gibi kişilerin artmasını dilerim. Kendisine ve amirlerine teşekkür ederim.